Evet, selam YouTube. Bugün Crysis Remastered oynuyoruz. Yeni başlayalım dedik. Daha önceden oynamıştım. Fakat eee, yani çok ilerleyememiştim. Çünkü eskiden bilgisayarım falan çok iyi değildi. Şimdi mesela takılıyoruz öyle bakalım. Ayarları, parlaklığı ben biraz yüksek severim. En uygun ayarlar tamam, bunlar okey. Gelişmiş dedik. Tamam, bunlar tamam. Ee, ses, görüntü, fare klavye, oyun ayarlarına baktığımız zaman kanımız olsun. Bu olsun. Alt yazılar açık. Zorluk derecesi normal. Araç kelimesi dil. Dil Türkçe. Tamam. Zaten Türkçe. Tamam. O zaman tek oyuncuda başlayabiliriz. Oyuna devam et. Yeni oyun. Görev seç. Benim eski kayıtlarım duruyor mu? Bakayım. Aha, duruyor sanırım. Duruyormuş. Ama bunu oynamayacağım şimdi. Eski kayıttan devam edeceğim çünkü buraları hiç hatırlamıyorum açıkçası. Çok uzun zaman olmuştu.
Böyle bir şey hiç görmedim.
Demek bilgisayarımda varmış. Ben belki silinmiştir diye düşündüm. Tek oyuncuda. Yeni oyun. Zorluk derecesi normal. Oyuna başla. Evet. Hadi bakalım. Zırh modu size hasara karşı korur diyor. Biraz bir düşman pozisyonlarını çok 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 çok.
Ben Lishan Adaları'ndaki araştırma ekibinden Doktor Helena Rosenthal. Burada
Dublaj olması da ayrı bu arada.
Kuzey Koreliler kontrolü ele geçirdi. Sivilleri dışarıda topluyorlar. Bir şey bulduk. Kayaya gömülmüştü. Bu keşif gezegenin geleceğini değiştirebilir. Koreliler neyle uğraştıklarını bilmiyorum.
Allah Allah.
Lütfen.
Lütfen yardım edin. Lütfen. Ekran umarım böyle küçük siyah bir şekilde oynamayız ya. Ben mouse hareket ettiremiyorum valla. Bakalım bir de Remastered oynuyoruz. Ben Remastered oynamamıştım sanırım.
Merkez ben Sky Chief, yirmi beş bin feet doğu istikametindeyiz.
Ya bir büyük bir yer vardı ama acaba nerede oynadım?
Radarımda parazit var. Elektrik fırtınası kopacak
Şu sesi biraz kısacağım. Özellikle müzik sesini şöyle biraz kısalım. Efekti kısalım. Konuşma sesimizi de kısalım şöyle uygula. Evet dedik. Tamam. Şimdi devam edebiliriz.
gibi görünüyor.
Olumsuz Sky Chief. Bulunduğunuz yerde fırtına yok. Gökyüzü açık. Tamam.
Anlaşıldı merkez, bir arıza olmalı. İniş bölgesine tahmini varış zamanı üç dakika.
Başlıyoruz.
Hey Nomad, kendinde misin dostum?
Pekala, dinleyin beyler. İstihbarat adada ciddi askeri faaliyetler olduğunu bildirdi. Şaşırtma taktikleri kullanarak tepelerine bineceğiz.
Nomad.
Kuzey Koreliler burada olduğumuzu biliyor olamazlar.
Kamyon çarpmışa dönecekler.
Kes şunu Psycho. Dikkatini topla. Bu gizli bir operasyon.
Bu gizli bir operasyon Psycho.
Görevimiz yerlerini saptamak ve tahliye etmek. Savaşta değiliz.
Şimdilik ne var?
Prophet, bu insanlar hala hayatta mı biliyor muyuz?
Biz de bunu ortaya çıkartmak için buradayız. Kuzey Kore ordusu geçen hafta adayı ele geçirince Doktor Rosenthal'la bağlantımız kesildi. Bundan iki gün önce ekibin araştırma gemisinden yardım çağrısı aldı. Adada kurtarılmayı bekleyen birileri var.
Hmm.
Ekip Raptor, adaya yaklaşıyoruz. Atlama için işaretimi bekleyin.
Hadi atlıyoruz.
Pekala, hazır olun.
Hadi arkadaşlar başlıyoruz.
Maskeler. Atlayıştan sonra beni izleyin.
Tam ekran değil sanırım ya.
İşaretimle paraşüt açın.
Atlama için beş, dört, üç, iki, bir.
beş, dört, üç, iki, bir ve başladık.
Hadi, hadi, hadi!
Hadi bastırın askerler. Ben de atlayayım lan. Hop. Tam ekran olsun lütfen. Ya hayır.
İniş bölgesinde görüşürüz çocuklar.
Aa tamam, çok iyi. İşte bu be.
Ee, Genelkurmay şimdi de bize arkeolog arayın mı dedi? Bu çocuk oyuncağı olacak.
Selamünaleyküm kankalar.
Bu herifin adını duymuştum. Bu kadar ilgi çektiğine göre harbi büyük bir şey buldu.
Yok, buna gerek yok.
Neyse, iddiaya varım ki burada oluşumuzun asıl nedeni bu Rosenthal falan değil.
Toparlanın, dikkatinizi toplayın. Elimizdeki istihbarat kısıtlı. Komuta merkezi U S S Constitution'a taşınıyor. Onlar toparlanana kadar tek başınayız. Emrimle paraşüt açın. Şimdi.
Şimdi açalım.
Bu ne ya? Görüyor musunuz?
Ne oluyor lan?
Nomad vuruldu. Paraşütü gitti.
Nasıl vuruldum lan?
Paraşütüm. Allah kahretsin paraşütüm. Yedek medek hiçbir şeyim yok.
Sakin ol evlat.
Lan neden yok?
Aşağısı su. Giysin çarpma etkisini hafifletecektir.
Hop. Bayağı hafifletti vallahi, yerim kan oldu. Ne kritik seviye mi?
Nomad, durumun nedir?
İyiyim, iyiyim ama gösterge ekranım düzgün çalışmıyor. O neydi öyle?
Bilmiyorum ama iniş bölgesini kaçırdın.
Lan balık var lan.
Sahile doğru yola çık.
Yola çıkıyorum.
Çıkıyorum kanka. Hedefler güncellendi.
İniş bölgesine ulaşan var mı?
Her yere dağılmış durumdasınız.
Ben ulaştım.
Cevap verin.
Ben Psycho. İndim ve ilerliyorum. Jester indi. İniş bölgesine gidiyorum.
Aztek, biriminle görüntü bağı kuramıyorum.
Şey, kusura bakma, ben bunu kırabiliyor muyum?
Rapor ver.
Öldüm mü lan? Enerji kritik seviyede.
Aztek, tamam. Az siktir.
Ne oldu lan?
Prophet, sahile vardım.
Suya çok sert çarptın. Giysinin bazı fonksiyonları devre dışı. Hemen bir arıza testi yapacağım.
Ben uçuyorum. Aa, okey.
Görüntü bağlantında kopukluk var. Tekrar deniyorum.
Tamamdır. Giysin artık etkin. Yine devrede görünüyorsun.
Hı, tamam. User modu.
Aztek'ten hala haber yok.
E M falan yok tamam.
Nomad, Jester'la buluş ve Aztek'in olduğu yere git.
Okey, Jester'la buluşacağız.
Hedef bilgi göstergeni kontrol et.
E, E pelerin modu diyor mu? E basın. Tab hedef yerine. Jester ile buluş. Tamam kanka, buluşuruz. E pelerin. Şu pelerin sanırım. Şu.
Pelerin kullanımda.
Tamam.
Maksimum zırh.
Maksimum zırh. Bunu eski oyundan hatırlıyorum. Eski oynadığımdan. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Hızlı gitsek.
Maksimum hız.
Koşabiliyor muyum ben bunu? Hop. Oo. Bir atmaya gerek yok be. Allah. Dur şöyle yapalım.
Maksimum zırh.
F tuşu falan. Ha. F. Bununki tuşumuz F tuşu sanırım. E değil. Tamam. Enerjimden gidiyor sert fırlatınca. Okey okey. Heh, bunu arıyordum.
Susturucunun takılı olduğundan emin ol.
Silah modifikasyonuna geç. Hop. Oo, işte bu. Uyutucu mermi oldu.
Dikkat et Nomad. Düşmanla temasa hazır ol.
Elma hangisi lan? Bence. Tak. Nice. Şu şeyimi kapatsam mı? Gözükürüm belki falan. Lazer de gözükür ki teknik olarak. Yok, gözükmez. Tamam. Nişan alma görüşü. Ha, bu tamam. Buradaki düşman tepki alma durumunu gösterir. Şu mu? Bunu öldürdüm zaten. Aha. Şu C T R L tuşun bir işe yaramıyorsa bu C T R L işi yapmak istiyorum. Fare ve klavye ayarları. Eğil C T R L. Uygula. Evet. Thank you. Hop. Hah işte bu. Onu lan. İki tane adam var burada. Dur şimdi. Hangi tuş değiştiriyordum ya? Ha, hangi tuşla değiştirecektim? E, bir, bir değil. Ananı. Ölüm koptu.
Enerji kritik seviye.
Hangi tuşla değişiyoruz mermileri? Allah kahretmesin. Lan oğlum ya. Hangi tuşla değişeceğim? Allah kahretmesin.
Ha şey X de miydi? C, Z, B, M. Lan tuşu unuttuk ya. E değil de. Bu hiç değil ya. Z. Şu tuş. Tab da değil. Caps Lock hiç değil. Shift değil. Ulan dur. Neyse şunu direkt. Tak. Dur kınık. Tuş B miydi lan? Yok. K o zaman. F. Hop. Tamam. Buna bir bakalım ayarlardan. Ayarı unuttuk ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Fare ve klavye ayarları. Eğil. Tamam dur. Silahlar. Ateş, ateş modu beş ya. Allah kahretsin. Her tuşa bastık gerçekten. Heh. İşte bu be. Şunu öldürek aynı zamanda. Sen git bakayım. Bir bana ışık mı tuttu? Buralarda olabilir mi ha?
Prophet, ben Aztek. Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Bilmiyorum.
Durum raporu ver.
İniş sırasında bir şey bana fena çarptı. Ha, burada ağaçlara takıldım.
Ben Jester'la konuşuyordum.
Tamam Aztek, dayanmaya çalış. Yardım geliyor.
Hmm. Altı basılı tut silah seçme menüsü. Ya buna ne gerek var birader? Şimdi şuradan Jester'la buluşalım be. İyi, birileri yok demek. İkinci ana.
Nomad, bu tarafa.
E. Ha geldi lan. Neredesin lan?
Beni dinleyin.
He. Eyvallah kral.
Hadi gidip Aztek'i alalım.
Dur ben de o zaman şey yapayım. Şop.
Prophet, burada yalnız değilim.
Ne demek yalnız değil.
Seni dinliyorum Aztek.
Koreliler, dört kişilik devriye.
Hallederiz birader ya.
Yerini tespit ettiler mi?
Olumsuz ama yakındalar.
Ne yapıyorsun lan?
Bekle, orada bir şey.
Ne oluyor lan? Öldü mü bizim adam?
Aztek, cevap ver.
Nerede Prophet?
Madre Santissima!
Aztek, cevap ver hemen.
Dua mı etti lan?
Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum. Prophet, yardım et!
Nomad, Jester yanına gidin hemen, şimdi.
Tamam gidiyoruz birader de. Aa bu böyle miymiş? Şimdi bir saniye arkadaşlar. Şimdi bir şey düşünüyorum. Çünkü fare de şimdi ee, hmm.
Silahın üzerinden gör. Bu değil. Şey istiyordum da sanırım öyle bir şey yok. Sağ tıkladığım zaman basılı tutarak oyun ayarlarından baksın. Basılı tutarak şey yapmak istiyorum. Neyse. Ses ve görüntü ayarı. Grafikleri bir tık şey yapacağım, düşüreceğim ya. Orta değil. Hepsini orta yapacağım. Çünkü şu yüzden tüm ayarlar. Tüm ayarlar diye bir şey varmış. Bak gel okey uygula. Hop. Lan nasıl zıplayacağım lan? Aa dur. Şundan mı dur? Hop.
Maksimum güç. Maksimum zırh.
Bunların kullanımında.
Kahretsin. Nedir o?
Nedir o? Tam bizim adam mı vurdu acaba?
Tanrım. Burada ne halt etmişler? Onu duydun mu? Bu hiç hoşuma gitmiyor.
Yukarıda yaratık.
Siktir! Orospu çocuğu!
O bizim adam lan. Oha.
Jester cevap ver. Aztek'in durumu nedir?
Ölmüş patron.
Lanet olsun.
Ölmüş patron.
Orada ne haltlar dönüyor?
Zırhını alak da bari.
Bilmiyorum. Ama sanırım burada yalnız değiliz.
Kim saldırdı? Koreliler mi?
Olumsuz. Dört ölü Koreli var. Ama onları Aztek öldürmüş olamaz. Bu herifleri başka bir şey halletmiş. Hepsinin vücutları paramparça.
Lanet olsun.
Kanka çok da vücutları paramparça değil gibi ama.
Pekala, gerekeni yapın ve yola devam edin. İniş bölgesinde buluşacağız.
Aztek ne olacak peki? Onu burada böyle asılı mı bırakacağız?
Olumsuz. Onu buharlaştıracağım.
Oo.
Korelilerin giysiyi ele geçirmelerine izin veremeyiz. Geri çekil.
Lan. Onu nasıl yaptı lan?
Lanet olsun. Buna bir türlü alışamıyorum. Adios amigo.
Görüşürüz dost.
Jester, ekipmanından alacağını al ve izimizi yok et. Nomad, iniş bölgesine git.
Benim karakter durdukça hızlı gitmeye falan başlıyor.
Anlaşıldı patron.
Tamamdır Prophet.
Ben şunu alsam. Bak be. İniş bölgesinde buluşun.
O neydi öyle be?
Ne o? Sen geliyor musun benimle? Yok. Basılı tut, boşluk güç zıplaması. Ya böyle şeyler olmuyor ki.
Maksimum güç, maksimum zırh.
Bekle, ileride hareket görüyorum. Pelerin moduna geç.
Pelerin kullanımda. Bu e tuşlar bu olduğuna hiç emin değilim ama.
Pelerin kullanımda.
Kore devriyesi. İcabına bak. Sessiz ve sakin.
Işığım var çünkü. Ya bu, bu ne abi? Böyle şey olabilir mi?
Maksimum zırh.
Bak bak bak, Allah belanı da. Gel. Kankam şu tabancayla şunu değiştirsem. Hop. İşte bu. Şunu ver. Heh. Şunda da şunu çıkıp kapatalım. Susturucu takalım. Taktik aparatı. Lazer ışığı tamamdır. Yukarıda bir yok yani.
Nomad, karargahla uydu bağlantımız kesildi. Taktik görüntüleme sistemimiz çöktü. Koreliler size yakın bir yerde bir G P S bozucu kullanıyor. Bulun ve yok edin.
Anlaşıldı Prophet, hallederim.
Anlaşıldı Prophet. İkinci ve birinci el. Önce ikinci el yapak o zaman. Yakında zaten. Kontrol noktasına erişildi diyor. Okey. Güzelmiş.
Sahilde Kore devriyeleri saptadık.
Çok iyi lan grafikler.
Kör koşuşu yapmadan yerlerini dürbünle saptayın.
B dürbün kullan. Okey.
Geniş bir verici alanı görüyorum. Sinyal bozucu istasyon orası olmalı.
Tag otuz enemies using binoculars. otuz tane? Lan he. Ben bu... Tamam okey. Eskisi. Bunu tıklayamıyor muyum direkt? Böyle... Nasıl peki? Tuş yok mu yani? Neyse onları hallederim. Hı hı. Pelerin kullanımda.
Pelerin kullanımda.
Maksimum zırh. Silah yok mu lan?
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Ne oluyor lan?
Siktir! Destek çağırıyorlar.
Bunlar beni yine mi görüyor?
Size doğru gelen düşman birimleri var.
Maksimum zırh.
Oğlum nereden gördüler ya? Taktik aparattan falan mı acaba? Dışarı çıkıyor. Ne oldu lan? Kanka birden çok kaybettin ama haberin olsun. Ya. Kanka beni vursan ne yazar lan? Gel. Bak lan şuna be. Şu taktik aparat ya. Şu bu ya bence. Bak buradan bundan bir sıkıntı yok bence. Şimdi bak deneyelim.
Pelerin kullanımda.
Görüyor musun? Görmüyor, enayiye bak. Tak.
Enerji maksimum zırh.
Tak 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 tak. Kim vuruyor lan? Onunu sat.
Nomad, sinyal bozucuyu bulmazsan önümüzü göremeyiz.
Vurdun mu adamı? Görüşürüz. Sinyal bozucu bu sanırım. Hop.
İyi iş.
Tamamdır.
Sistem yeniden çalışıyor. İniş bölgesine ilerleyin.
Ne demek kanka? Rica ederim. Bir şarjörüm. Oo, şarjörüm de var. He, okey. Ben tabanca yerine silah aldım zannettim. Tam tersiymiş. Bunu dalmış lan. Şurada bir şey yok herhalde. İniş bölgesinde buluşun. O zaman hızlı gidelim hadi.
Maksimum hız.
Pelerin kullanımda. Oğlum bunlar da niye mermi yok ya? Şurada birini öldürmüştüm.
Enerji kritik seviyede.
Şuraya geçelim. Q.
Maksimum zırh.
Niye burada kontrol vardı?
İniş bölgesi düşman eline geçti. Psycho ile sinyalin kaynağına doğru yola çıkıyoruz.
Evet. Aha bir yakalandım.
Nomad, vadideki yolu kapatan bir Kore kontrol noktası var. İlgilenmen gerek. Koordinatlar geliyor.
Pelerin kullanımda.
Yakalandım. Kim yakaladı lan beni? Yolda birileri mi var?
Maksimum zırh.
Aa, evet. Şunun gibi. Tak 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 tak. Öldü. Ölmemiş. Oğlum ağaçlar kırılıyor lan. Gel. Ağza vurdum gel.
Maksimum hız.
Gel.
Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Ne oldu kank?
Şey, biraz mermi ihtiyacım olabilir. Sizin canınız çok gitmiyor çünkü. Şuradan aldım mı? Alamadım. Silah nerede lan? Aha. Ha, direkt F ile alabiliyorum, okey. Sen? Çekil la. Yok, yok bir şey. Bunu almaya gerek yok. Şu adamın silahı var mı? Bunlara girdi yok ya. Öyle risk girmeye gerek yok. Ding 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 ding.
Maksimum güç.
Buradan direkt gidebiliyorum.
Maksimum zırh.
İniş bölgesi neresi lan? Karşıya mı geçeceğim? Oh no. Karşıya geçmem gerekiyormuş. M diye bir şey var mı? Var. Ee, nasıl yapacağız? Ve gemim yok mu ya? Yüzerek gidemez miyim? Ya oğlum görmeyin ya.
Enerji kullanım maksimum güç.
Anladım.
Nomad, siper...
<gasps> Oh no. Tek yedik bombadan lan.
İniş bölgesi düşman eline geçti.
Maksimum hız.
Psycho ile sinyalin kaynağına doğru yola çıkıyoruz. Nomad, vadideki yolu kapatan bir Kore kontrol noktası var.
Maksimum zırh.
İlgilenmen gerek. Koordinatlar geliyor.
Oraya nasıl gideceğim ya? Direkt karşına yüzerek gitsem böyle. Böyle bir şey oluyor mu? Oluyormuş. Çok iyi. Peki boğuluyor muyum?
Maksimum hız. Maksimum zırh.
Beni dinleyin.
Boğulmuyorum galiba.
Yardım çağrısının üç sektör doğudaki bir vadiden geldiğini tespit ettik. Psycho ve ben intikal halindeyiz. Randevu noktasına ulaşın. Tetikte olun. Düşmanlar pusuda.
Anlaşıldı Prophet.
Tamam da zaten gidiyorum zaten işte.
Nomad, karargah Korelilerin doğu yarımadasında bir komuta üssü olduğunu bildirdi. İçeri sızıp Korelilerin yerleşimleri hakkında istihbarat toplamanı istiyorum. Koordinatları gönderiyorum.
Anlaşıldı.
Kankam ilk kaç tane görev var?
Zamanımız yok Nomad. Hız modunu kullan.
İkinci Kuzey Kore, Kore araştır. Şuraya bir önce yapsam. Buraya geldim zaten.
Enerji kritik seviyede.
Şarkımı değiştiriyorum. Şuradan bana silah ver. Ya tabanca ne yapayım kardeşim ya. Ulan hepiniz mi tabancada ha? Şu şimdi burada sarı var. Şunu önce halledelim.
F beşte kaydedebiliyor muyuz oyunu? Kayıt noktasından diyor. Kaydetme şeyi yok galiba. Hmm. Buraya nereden çıkacağım kanka? Şimdi hop.
Maksimum güç.
Öyle bir şey yok sanırım. Hmm, bak bak bak. Hop. Lan oğlum. Nereden çıkacağım? Şimdi izoips bilgilerime dayanarak.
Maksimum zırh.
Burada bir Kore kontrol noktası bulduk. Geçmen için ateş gücüne ihtiyacın olacak. El bombalarını bulabilirsen iş görürler.
Kankam gerek yok el bombasına be. Ben hallediyorum zaten. Bu seslere gerek var mı ya? Ya öf. Gel. Aa, ateş etme oğlum. Kim gördü beni? İyi vuruyor la. Canım azaldı ha. Sıfırdan silah pompalı tüfekle değiştirsem iyi olur. Şunu hangi tuşla yapacağım ha?
Nomad, şu kontrol noktasına ulaş. Hız modunu kullan.
Ya sus be. Gidiyorsun sen önce şuraya değil mi? Bunu diyorsun. Oo Allah.
Kore ordusu savunma hattına yaklaşıyorsun. El bombalarıyla yolu aç.
Enerji kullanımda. Enerji maksimum.
Komuta ele geçir.
Nomad, hemen buluşma noktasına gel. Burada görmen gereken bir şey var.
Ne buldun Prophet?
Ne oldu lan?
Gel kendin gör. Söylesem bile inanmazsın.
Yoldayım.
Gördüm. Kanka önce ben seni gördüm, haberin olsun. Gel.
Enerji kritik
Buradan biri sıkıyor mu? Kincana. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ah, bombalar alalım ya. Y bombasını seç. Gerek yok kanks. İmdat sinyalin şu karargahı da araştıralım ama burada oyunu kaydet diye bir şey yok mu? Kayıt noktasından diyor, oyuna devam et diyor. Hmm. Allah gidiyorduk az daha. Neyse arkadaşlar, bugünlük burada bırakalım. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz.